Kimlerle görüşüyorsun?
Aslı'yla falan görüştüm en son.
Hmm, iyi mi?
İyi, hala aynı okulda.
Ben de görmeyeli uzun zaman oldu.
Hadi ya.
Vallahi en son ortaokulda görüşmüştük herhalde. Tabii tabii.
Bayağı olmuş o zaman.
Sen hala burada mısın? Ne yapıyorsun? Ne?
Acaba ben sana sorabilir miyim Toygar? Onunla neden bu kadar samimi oldunuz?
Pelin'le.
Hı?
E, o bizim aile dostumuzun kızı.
Sahi mi?
Sahi tabii, yani herhalde biz bebeklikten beri tanışıyoruzdur.
Hı.
Şansa bir de Selim Bey'in ilkokuldan arkadaşı çıktı.
O kadar.
Ne o kadar?
Derste bakışıyordunuz Toygar. Bence o... ona çocukken aşıktın. Hatta bebekken de aşıktın.
Rüya Hanım, ben böyle özel hayatımı konuşmayı sevmiyorum. Lütfen özelime girmeyin.
İyi. Mersi.
Niye bozuldun?
Bozulmayayım mı?
Tabii sana aramızda bir şey var gibi geliyor. Sen de haklısın.
Ee, ya Tuğçe ile e, Berna hep beni sıkıştırıyorlar. Yok ben seninle çıkıyor muymuşum, çıkmıyor muymuşum, işte neymiş falan. Bunaltıyorlar beni.
Tamam, mesaj alınmıştır. Ben gider konuşurum.
Sağ ol.
Bir şeyler içer misin?
Olur.
Geç.
Ee, kantine mi?
Hmm. Gidip Pelin'e bir şeyler ısmarlayayım. O kadar ziyarete geldim.
He. O zaman bir dahaki teneffüste benim misafirimsin.
Tamam.
Toygar küçükken de böyle miydi?
Hep ama hep böyleydi.
Hı?
Çok acıktım.
Ben de. Geldi.
Merhaba kızlar.
Hangisi benim?
Bu domatesli.
Hı?
Bu da çift kaşar domatessiz.
Ay Fatma abla eline sağlık ya. Süper yapıyorsun şu tostları.
Hı, evet ya.
Ama sana bundan sonra tost falan yok. E şişmanlıyorsun kızım.
Şey, e, Fatma teyze, e, Ceren bu aralar biraz mutsuz da ondan yiyor.
Biliyorum, biliyorum. Gonca biraz evde bana bahsetti.
Bırak kızım, erkekler için üzülmeye değmez. Hayat çok kısa. Aa, bu arada sakın Murat'a da kötü bir laf söylediğimi sanma. O daha gençtir. Başında Kavak Yelleri esiyor. Olur öyle şeyler. Bu arada size bir sır vereyim. Erkekler geç olgunlaşır. Bu da kulağınıza küpe olsun.
Çok sağ ol Fatma abla.
Hadi afiyet olsun.
İçimizi ferahlattın, sağ ol.
Gonca çok şanslı ya. Müthiş bir annesi var.
Hmm.
Şuraya oturalım mı?
Bence de.
Aa olur.
Gel şuraya oturalım. Ay Berna çok komik.
Hı? Hı?
Oğlum şunlara bak. İkisi de evde kalmış kız kuruları gibiler.
Oğlum dünyada tek kız bunlar kalsa bunların ben birine bile bakmam ha.
Ben de.
Sen de mi?
Hmm.
Senin aklın hala Berna'da değil mi kanka?
Ya Naci gene başlama.
Yalan mı?
Of.
Of diyorsun ama yalan diyemiyorsun. Şu koskoca okulda aşık olacak başka kız kalmamış gibi. Gittin sen de Berna'ya aşık oldun ha.
Ya sen bir kere de birazcık çeneni kapalı tutsana ya.
Vay kaçak oynuyorsun ha.
Allah Allah.
Helal olsun ha. Ama çok
Aa bak Berna kim var orada?
Ne ya?
Uy, gıcık şey.
Aa öyle deme ama. O senin eski erkek arkadaşın.
Ay o bir oyundu sadece.
Ya onun adına konuşma. Senin için öyle.
Ya üf, o da salak ama ne yapayım? Gerçekten çıkıyoruz falan zannetti.
Ay çok üzüldü ama yazık.
Sen ne zamandan beri Fethi'yi sever oldun?
Ah, ah, Berna, ben artık bütün karşılıksız sevenlerin yanındayım. <laughs> Ay yok Berna.
Merhaba hanımlar.
Ay, merhabalar Toygar Bey.
Ne o? Ee, havanızdasınız bakıyorum.
E, Ayşegül'le Selim ayrıldığından beri arkadaşın keyfi yerinde.
Hmm. Şimdi bayanlar, size bir şey sormam lazım.
Hmm.
Neden Rüya Hanım'ı sürekli sıkıştırıyorsunuz?
Bak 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 hemen de yetiştirilmiş.
Ay Toygar Bey merak ediyoruz. Yani çıkıyor musunuz yoksa çıkmıyor musunuz? <laughs>
Neden bilmeniz gerekiyor?
Neden bilmememiz gerekiyor?
Tuğçe hayatında ilk defa zekice bir soru sordun. İlk defa.
Bakın. Boyunuzu aşan işlerle uğraşmayın. Fazla da kurcalamayın, bozarsınız.
Ben senin iyiliğin için araştırmaya çalışıyorum canım.
Neyim için, neyim için?
E şöyle ki Toygar Bey, şimdi Ayşegül Hanım'la Selim Bey ayrıldılar. E diyorum ki siz de Rüya Hanım'la ciddi değilseniz fırsattır.
Hı?
Ayşegül Hanım yalnızlık çekecek ya. Onun yalnızlığını dolduran çok iyi bir arkadaş olabilirsiniz. Rüyayı koruduğunuz gibi kol kanat da gerebilirsiniz. Eh belki Ayşegül Hanım da çok hoşlanır ve tıpkı Rüya gibi size sırılsıklam aşık olacaktır. Bilginize Toygar Bey, bence bir düşünün.
<laughs> Ya var ya ben abartmıyorum kızım, sen hakikaten şeytansın.
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Çok komik ya. Demek bu sefer de sen İzmir'den ayrılmak istemedin ha?
Aynen öyle. İlk taşındığımızda İstanbul'u özledim, arkadaşlarımı özledim diye her gün ağladım. Sonra da babam hadi İstanbul'a geri dönüyoruz deyince içim burkuldu. İnsanları çok sıcak. Burası gibi değil. Yani kolay bir şehir. Her yere vapurla on beş dakikada gidebiliyorsun.
Biliyor musun İzmir hakkında ben de herkesten çok güzel şeyler duyuyorum.
Keşke bir gün beraber gitsek. Böyle Alsancak'ta Kordon diye bir yer var. Dizi dizi barlar, kafeler. Acayip renkli, neşeli bir yer.
Belki bir gün beraber gideriz.
Belki.
Hı, baksana şunlara.
Ah! Ay Allah ya.
Dur dur bekle.
Oh, oğluma değsin.
Fatma abla.
Ne oldu yavrum?
Peçete alabilir miyiz?
Ne oldu?
Önemli bir şey yok. Su döküldü.
Tamam yavrum, getiriyorum.
Dur hemen geliyor.
Boş ver sen de ya.
Tamam ıslandı o. Al bunu al.
Ayşegül Hanım nasılsınız?
Ay öp, ödümü kopardım be.
E, korkuttun mu?
Evet.
Gergin.
Yüzünde kaldı. Heh.
<laughs>
Hayat bazen birini seçer, birini seçer. Biz pas deriz söz, Pelin'e geçer, Pelin'e geçer. Pelin bir stili var, mesela aşık olmaz. Biz ikimiz buluşuruz, Pelin'in vakti olmaz. Bak Pelin'e Pelin'e, mor bana gitmez, Pelin'e gider. Pelin'e Pelin'e, o beni sevmez, Pelin'i sever.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.